Emile Cioran, yirminci yüzyılın en derin, en karamsar ve en çarpıcı düşünürlerinden biridir. Felsefesi, varoluşun anlamsızlığı, acının kaçınılmazlığı ve mutsuzluğun insan doğasının ayrılmaz bir parçası olduğu üzerine kuruludur. Cioran, modern insanın mutluluk peşinde koşarken aslında kendi gerçekliğinden kaçtığını savunur. Ona göre mutsuzluk hayatın gerçekliğidir ve bu gerçekliği kabul etmek insanı özgürleştirir. Bu video Cioran'ın felsefesini derinlemesine inceleyerek neden mutsuzluğu sevmemiz gerektiğini ve bunu nasıl yapabileceğimizi uzun, detaylı ve düşündürücü bir şekilde ele alacaktır. Cioran'ın felsefesi, varoluşun temelinde bir anlamsızlık olduğu fikri üzerine kuruludur. Bu düşünce onu varoluşçuluk ve nihilizm gibi akımlarla yakınlaştırır, ancak Cioran'ın yaklaşımı daha kişisel ve daha içseldir. Ona göre insan hayatı doğası gereği acı ve ıstırap ile doludur. Bu acı sadece fiziksel değil, aynı zamanda varoluşsal bir acıdır. İnsan kendi varlığının farkına vardığı andan itibaren bir boşluk ve anlamsızlık duygusuyla yüzleşir. Bu duygu insanı sürekli bir arayışa iter. Anlam arayışına. Ancak Cioran bu arayışın boşuna olduğunu savunur. Çünkü ona göre hayatın temelinde bir anlam yoktur. Cioran bu düşüncesini Doğmuş Olmanın Sakıncası Üstüne gibi eserlerinde açıkça ifade eder. Doğum ona göre bir tür trajedidir. İnsan kendi isteği dışında dünyaya getirilmiş ve varoluşun yükünü taşımak zorunda bırakılmıştır. Bu yük insanı sürekli bir çaba içinde tutar. Mutlu olmaya çalışmak, başarı peşinde koşmak, anlam aramak. Ancak Cioran bu çabaların boşuna olduğunu düşünür. Çünkü hayat özünde anlamsız ve acı doludur. Cioran, modern toplumun insanları sürekli mutlu olmaya zorladığını savunur. Ancak bu gerçekçi değildir. Mutluluk geçici bir duygudur ve asla kalıcı olamaz. İnsan mutluluğu ararken aslında kendi acısını görmezden gelir. Cioran bu durumu bir tür kendini aldatma olarak görür. Ona göre mutluluk peşinde koşmak insanı daha da mutsuz eder. Çünkü bu arayış insanın kendi gerçekliğinden kaçmasına neden olur. Modern toplum mutluluğu bir hedef olarak sunar. Ancak Cioran bu hedefin ulaşılamaz olduğunu düşünür. Mutluluk bir yanılsamadır ve insan bu yanılsamaya kapıldığı sürece kendi gerçekliğinden uzaklaşır. Cioran bu durumu şu sözlerle ifade eder. Mutluluk, insanın kendini kandırmasından başka bir şey değildir.
Ona göre mutluluk peşinde koşan insan aslında kendi acısını görmezden gelir ve bu onu daha da mutsuz eder. Cioran mutsuzluğu sevmemiz gerektiğini savunur. Çünkü mutsuzluk hayatın gerçekliğidir. Mutsuzluğu kabul etmek, varoluşun anlamsızlığı ve acı ile yüzleşmek demektir. Bu yüzleşme insanı özgürleştirir. Çünkü artık kendini kandırmaz, gerçeklerle yüzleşir. Cioran'a göre mutsuzluk, insanın kendi iç dünyasını keşfetmesine olanak tanır. Mutsuzluk, insanı daha derin bir bilinç düzeyine taşır. Mutsuzluğu sevmek, onu kabullenmekle başlar. İlk adım, mutluluk peşinde koşmayı bırakmaktır. Mutluluk bir hedef olmaktan çıkarılmalıdır. Bunun yerine hayatın acı ve ıstırap dolu yanlarını kabul etmek gerekir. Cioran, bu süreçte felsefe ve sanatın önemli bir rol oynadığını düşünür. Felsefe, insanın kendi varoluşunu sorgulamasına ve anlam arayışından vazgeçmesine yardımcı olur. Sanat ise acıyı güzelleştirir ve onu bir tür estetik deneyime dönüştürür. Cioran, mutsuzluğun bir güzelliği olduğunu savunur. Mutsuzluk, insanı daha derin, daha bilinçli ve daha gerçekçi yapar. Mutsuz insan, hayatın yüzeysel tatminlerine kapılmaz. Daha derin bir varoluşsal deneyim yaşar. Cioran'a göre mutsuzluk, insanın kendi sınırlarını ve zayıflıklarını kabul etmesini sağlar. Bu kabul, insanı daha özgür ve daha otantik kılar. Mutsuzluk, aynı zamanda bir tür yaratıcılık kaynağıdır. Cioran, birçok sanatçı ve düşünürün mutsuzluktan ilham aldığını savunur. Mutsuzluk, insanı daha duyarlı ve daha yaratıcı yapar. Çünkü acı, insanın iç dünyasını zenginleştirir ve onu daha derin bir bilinç düzeyine taşır. Cioran, bu durumu şu sözlerle ifade eder. Mutsuzluk, insanın gerçek yüzüdür. Onu kabul etmek, hayatı daha anlamlı kılar. Mutsuzluğu nasıl sevebiliriz? Mutsuzluğu sevmek, onu kabullenmekle başlar. Ancak bu, pasif bir kabullenme değil, aktif bir farkındalık sürecidir. İşte mutsuzluğu sevmek için izlenebilecek bazı adımlar. Anlam arayışından vazgeçmek. Cioran'a göre hayatın temelinde bir anlam yoktur. Bu nedenle anlam arayışından vazgeçmek insanı özgürleştirir. Anlam aramak yerine hayatın akışına bırakmak gerekir. Acıyı kabul etmek. Acı hayatın ayrılmaz bir parçasıdır. Acıyı kabul etmek, onunla yüzleşmek insanı daha bilinçli ve daha güçlü kılar. Acıyı görmezden gelmek yerine onu bir öğretmen olarak görmek gerekir. Felsefe ve sanatla iç içe olmak.
Cioran felsefe ve sanatın insanı mutsuzluğa hazırladığını düşünür. Felsefe insanın kendi varoluşunu sorgulamasına yardımcı olur. Sanat ise acıyı güzelleştirir ve onu bir tür estetik deneyime dönüştürür. Kendini kandırmaktan vazgeçmek. Modern toplum insanları sürekli mutlu olmaya zorlar. Ancak bu gerçekçi değildir. Kendini kandırmaktan vazgeçmek, hayatın gerçekleriyle yüzleşmek demektir. Cioran'ın felsefesi mutsuzluğu sevmeyi bir cesaret işi olarak görür. Bu, hayatın gerçekleriyle yüzleşmek ve kendini kandırmaktan vazgeçmek demektir. Mutsuzluğu sevmek, insanı daha bilinçli, daha derin ve daha özgür kılar. Cioran'ın dediği gibi, mutsuzluk insanın gerçek yüzüdür. Bu gerçekle yüzleşmek hayatı daha anlamlı kılar. Çünkü artık insan kendi gerçekliğini kabul etmiş ve kendini kandırmaktan vazgeçmiştir. Cioran'ın düşünceleri, hayatın acı ve ıstırap dolu yanlarını kabul etmenin insanı daha özgür ve bilinçli kılabileceğini gösterir. Mutsuzluğu sevmek bir tür varoluşsal cesaret gerektirir. Ancak bu cesaret insanı gerçek anlamda özgürleştirir. Cioran'ın felsefesi, modern insanın mutluluk peşinde koşarken aslında kendi gerçekliğinden kaçtığını gösterir. Mutsuzluğu sevmek, bu kaçışı sona erdirmek ve hayatın gerçekleriyle yüzleşmek demektir. Bu yüzleşme insanı daha bilinçli, daha derin ve daha özgür kılar. Cioran'ın eserleri, mutsuzluğun ve varoluşsal acının izlerini taşır. Doğmuş olmanın sakıncası üstüne, Gözyaşları ve Azizler ve Çürümenin Kitabı gibi eserler, onun felsefesinin temel taşlarını oluşturur. Bu eserlerde Cioran, insanın varoluşsal çıkmazlarını, acıyı ve mutsuzluğu derinlemesine inceler. Özellikle Doğmuş Olmanın Sakıncası Üstüne adlı eser, doğumun bir tür trajedi olduğunu ve insanın varoluşunun temelinde bir anlamsızlık yattığını savunur. Bu eser, Cioran'ın mutsuzluğu nasıl bir varoluşsal gerçeklik olarak gördüğünü açıkça ortaya koyar. Cioran, modern toplumun insanları sürekli mutlu olmaya zorladığını savunur. Ancak bu gerçekçi değildir. Modern toplum, mutluluğu bir hedef olarak sunar ve insanları bu hedefe ulaşmaya zorlar. Ancak Cioran'a göre bu hedef ulaşılamazdır. Mutluluk bir yanılsamadır ve insan bu yanılsamaya kapıldığı sürece kendi gerçekliğinden uzaklaşır. Modern insan mutluluk peşinde koşarken aslında kendi acısını görmezden gelir ve bu onu daha da mutsuz eder.
Cioran, modern toplumun bu çıkmazını şu sözlerle ifade eder. Modern insan mutluluğu bir hedef olarak görür. Ancak bu hedef ulaşılamazdır. Çünkü mutluluk bir yanılsamadır. Ona göre modern toplum insanları sürekli bir çaba içinde tutar. Mutlu olmaya çalışmak, başarı peşinde koşmak, anlam aramak. Ancak bu çabalar insanı daha da mutsuz eder. Çünkü insan kendi gerçekliğinden kaçar ve kendini kandırır. Cioran'ın felsefesi Schopenhauer ve Nietzsche gibi düşünürlerle benzerlikler taşır. Schopenhauer, hayatın temelinde bir acı olduğunu savunur ve mutluluğu bir yanılsama olarak görür. Nietzsche ise acıyı bir tür güç kaynağı olarak görür ve insanın acıyla yüzleşmesi gerektiğini savunur. Cioran bu düşünürlerden etkilenmiş olsa da kendi felsefesini daha kişisel ve daha içsel bir düzeyde geliştirmiştir. Ona göre mutsuzluk insanın kendi gerçekliğidir ve bu gerçeklikle yüzleşmek insanı özgürleştirir. Cioran'ın felsefesi mutsuzluğu sevmeyi bir cesaret işi olarak görür. Bu, hayatın gerçekleriyle yüzleşmek ve kendini kandırmaktan vazgeçmek demektir. Mutsuzluğu sevmek insanı daha bilinçli, daha derin ve daha özgür kılar. Cioran'ın dediği gibi, mutsuzluk insanın gerçek yüzüdür. Bu gerçekle yüzleşmek hayatı daha anlamlı kılar. Çünkü artık insan kendi gerçekliğini kabul etmiş ve kendini kandırmaktan vazgeçmiştir. Bu video, Cioran'ın felsefesini anlamak ve mutsuzluğu nasıl sevebileceğimiz üzerine düşünmek için bir başlangıç noktası olabilir. Cioran'ın düşünceleri, hayatın acı ve ıstırap dolu yanlarını kabul etmenin insanı daha özgür ve bilinçli kılabileceğini gösterir.